Ayva çekirdeği genellikle meyve tüketildikten sonra atılsa da aslında sağlık ve güzellik açısından oldukça değerli bir doğal kaynaktır. İçeriğinde yüksek oranda doğal jelatin, antioksidanlar ve yatıştırıcı bileşenler bulunan bu çekirdekler özellikle cilt sağlığı için çok yönlü faydalar sunar. Su içerisinde birkaç saat bekletildiğinde ortaya çıkan jelimsi sıvı cildi yoğun şekilde nemlendirir, kuruluğu giderir ve özellikle hassas ciltlerde tahriş, kızarıklık, sivilce ve egzama gibi sorunların yatıştırılmasına yardımcı olur. Aynı zamanda yaşlanma belirtilerini azaltıcı, cildi dolgunlaştırıcı ve ince çizgileri hafifletici etkileriyle de bilinir. Ayva çekirdeği jeli, doğal maske ve tonik yapımında kullanılarak kimyasal içerikli ürünlere doğal bir alternatif sunar. Gözaltı morlukları ve şişliklerinde serinletici bir bakım sağlarken dudak nemlendiricisi ve el kremi olarak da pratik şekilde uygulanabilir. Dahili kullanımda ise mide zarını koruyucu ve sindirim sistemini yatıştırıcı özellikleriyle bilinir. Özellikle reflü, mide yanması ve boğaz tahrişi gibi şikayetlerde destekleyici olarak kullanılabilir. Çekirdeğin bu faydaları çocuklardan yetişkinlere kadar herkesin kullanabileceği doğal, ekonomik ve etkili bir çözüm sunar. Ayva çekirdeği, cilt bakımının yanı sıra doğal ilaç yapımında, bitkisel kozmetiklerde ve ev, ev yapımı nemlendirici tariflerinde de sıkça yer alır.